Evet, 1-5 oynuyoruz. <laughs> Özlemişim sizle oynamayı. Ah ah, hasta olmayacaktım ki.
Ya
Ya bakmadım bak, cidden bakmadım.
Buradayım ben.
Bakmadım.
Çivi gibi duruyorum burada.
Ben de orada durdum.
Tamam, ben ebe olayım. İstiyorsan Ateş sen ebe ol. Ateş sıkı pazarlık yapıyorsun ama kabul ettiriyorsun ha. Sen de mi öksürüyorsun?
Ben
<coughs> Ben de öksürüyorum ama biraz.
Yapma ya.
Evveledim.
Hı.
Ben orada duruyorum.
Ben de giden kadar.
Ben biliyor musun normalde her gün gelirdim. Ama bu hastalık beni mahvetti Ateş.
Hadi abi sen hep bu parka gelsen başka parka gelmesen.
Ateş gelirim de hastayım hasta.
Hayır.
Ciğerlerim kötü Ateş, ne diyeyim anla.
Hayır, başka parklar hiç gitme. Bu parka gel.
İyileşirsem sık görüşürüz, tamam.
Bak. Ya ben konuşuyorum bana.
Bana ne?
Ciğerlerim kötü diyorum, ciğerlerim.
Umurumda değil, yürü. Bu sefer sen ödesin.
Yoksa ben her gün gelirim. Diyorum ciğerlerim kötü. Burama kadar inmiş. Dedim bronşit olmuşum.
Orada kaynakları kaynak yok.
Neden?
Sizi gidi sizi kaynaklar kayıp İnmek yok burada.
Gözünü açtı.
Buradayım.
Ben mi ebeyim?
Sensin.
O
Ben burada ay
nasılsın abla? Daha iyi olmaya çalışıyorum. Biraz hastayım. Bronşit.
Sen
Yani
Arda abi.
ciğerler şey.
Sen bir kere futbol oynamıştın ya. Arda abi sen bir kere benimle futbol oynamıştın. Bir daha oynasana.
<laughs> Ah Ateş ah. Sen dua et, iyileşim söz oynayacağım.
Koşturmadan. Sen pas verirsin o atar.
Maalesef evet. Düşün yani. Ben bile bunu diyorum.
Olur mu Arda abi? Sen pas verirsin o atar.
Ah, fark etmez.
Hayır abi, yere indi. Yere indi. Yere inmek yasak, yere in.
Evet. <laughs>
Yere inmek var mı?
Sen değil mi?
Kayra
Ya tamam ben hep olayım mı? Böyle başka bir şey mi oynayalım?
Hatta futbol oynasana, ben de futbol oynayayım.
Ateşte oynarsa oynarım. Ay pardon.
Yerden yüksek, yerden yüksek.
Yerden sık oynayayım. Canın sağ olsun hadi. Bir şey olmaz.
Futbol oynayalım ya senle.
Yerden sık oynayalım. Daha eğlenceli. Biraz eğlenelim bak. Zaten kaç gündür gelemiyorum.
Koşturamam. Ben oynayamam.
O zaman Kartal da oynarsa futbol oynarım.
Tamam. Tamam hadi.
Tamam ben de oynuyorum. Tamam hadi ya.
Siz ikiniz olsanız ben tek olsam.
Peki hadi öyle olsun.
Yok ya.
İyi iyi hadi.
Tek kalede kaleci olacak.